Öncelikle e, bölüm kolay bir bölüm değil, onu belirtmem lazım. Ama bir o kadar da keyifli. E, artık hele hele yeni okuyan arkadaşlardan duyuyorum, daha çok dışarıya yönelik projeler de yapılıyor. Daha e, iş hayatına yakın bir şekilde okuyabiliyorlar. E, çok kolay olmamakla birlikte bence keyifli. Eğer sizin de yapınız analitik düşünmeye uygun, proje yapmaya uygun bir yapıdaysa e, rahatlıkla okuyabilecek bir bölüm olarak düşünüyorum. Benim zamanımda bilgisayar mühendisi bilgisayar mühendisiydi ama şu anda bilgisayar mühendisi doktorluk gibi çeşitli branşlara ayrılmış durumda. Yani siz mesela e, daha teknik bir alanda çalışmak istiyorsanız serverlar üzerine, network üzerine çalışıp daha teknik bir iş yapabilirsiniz. Veya veri tabanı yöneticiliği yapabilirsiniz. Veya eğer ki daha e, yazılım ağırlıklı çalışmak isterseniz o da farklı bir alan. Orada iyi bir analiz yapma yeteneğiniz olmalı, iyi bir kodlama yeteneğiniz olmalı. O yüzden çeşitli alanlara ayrılmış durumda. Ee, bu şu anda özellikle iş hayatında kendi şirketim için biliyorum veya daha önce çalıştığım yerler için biliyorum. Ciddi bir talep var. Yani bu alanı tercih edecek arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Kesinlikle önümüzdeki yıllarda da bu talep artacaktır ve büyük bir ihtimalle e, arz bunu yakalayamayacaktır. O yüzden gelecek açısından da çok parlak bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çalışırken özellikle bu arkadaşlara benim tavsiyem, bu meslek biraz nankör bir meslek. Şu açıdan nankör. E, biz böyle eğilimli bir şey, aşağı doğru kayan bir zemindeyiz aslında. Durduğunuz an geriye gidiyorsunuz. Mutlaka sürekli çaba sarf etmeniz, kendinizi yenilemeniz, teknolojiyi takip etmek zorundasınız. Yani ben bir yıl ara verdim, geri geldim, başladığınız yerden başlayamazsınız. O yüzden çalışırken de kendilerini sürekli geliştirmeleri, sürekli yenilikleri, dünyayı takip etmeleri, sürekli okumaları, araştırmaları gerekiyor. Durdukları an geriye gideceklerdir. Buna da hazırlıklı olmalarını